Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla ve tabii ki de yeni bir satılık çarla karşınızdayım. Ama bu seferki çarın bir ayrıcalığı var. Karakter sıralamada birinci arkadaşlar. 3.2 milyon, 3.2 milyar SG ile bir okçu karakter ve sıralamada birinci ve dolu dolu bir hesapla geldim ben size. Yani SG'sine göre, server durumuna göre, aktifliğine göre ve itemine göre iyi bir karakter. Şimdi tabii ki de kanal üzerinden bize ulaşan kardeşlerimiz aracılığıyla paylaşılan bir hesap diyelim arkadaşlar. Gene tabii ki de aracınız ben olacağım. İtibatınız, her şeyiniz benimle olacak. Ona göre bir durum olduğunda konuşma yapacağız arkadaşlar. Şimdiki gelelim karaktere. Muhafızların hepsi var. Bilginiz olsun. Yalnız şeyi merak ediyorum. Ha, bu da almamış. Ya bunu kimse almıyor ya. Bu acaba nereden bulunuyor bilmiyorum ama neyse. Önemli değil. Neptünlere gelelim. Neptünler kademe 7, kademe 7, kademe 7. Yalnız silaha abanmış. Onu kademe 12 yapmış. Bir bildiği var demek ki. Devam edelim. Şeyi kademe 5. Kalkan. Kanat geliştirmede 2 tanesi açık. İlahi zırhlarda kademe 7'yi açmış. Güzel. Bence başarılı. 1 vs 1 kupasında bir mükemmeli var. Güzel. Şimdi gelelim server'ın gerçek aktifliğine. Şimdi bir server'ın çok aktif olduğuna inanmak istiyorsanız arkadaşlar, öncelikle ekipmanlarla müzayede evine girersin. Şöyle bir kaydırırsın, bakarsın. İtem ne kadar item var. Ne kadar item konmuş. Kaç kişi gerçekten uğraş veriyor. Bunu buradan anlarsın. Şu anda müzayede evinde ortak pazara bakıyorsunuz. Bakın ortak pazarda ciddi derecede item var. Yani bu demek oluyor ki bu serverda user var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem de iyi user var. Evet, şimdi gelelim cincirine boncuğuna. Şöyle önce bir animelere bakalım. Animelerin hepsini kademe 5 mavi, mor 5, kırmızı 5, yeşili kademe 6 yapmış. Bunlar kaçtaymış? Kademe 11, kademe 11, uzay tüyü kademe 11. Güzel. Devam edelim. Bence başarılı. Bunlar da iyi. Şuradan bir resim alalım. Kardeşime sormam gereken bir şey var. Elimde de bulunsun en azından. Dönelim en son gelen. Hemen iki tane efsanevi yapıştırmış.
Çok iyi. Gerçekten emek verilen bir çardan bakılıyorsunuz şu anda. Şöyle burçlarını geçelim hızlı bir şekilde. Siz videolardan durdurarak bakarsınız. Evet. Şimdi kutsal silahlarından elinde mevcut iki tane kutsal silah var. Biri bu. Biri de bu. Biz bunu takalım eline. Bu daha seksi duruyor. Yadigarlarda neyi varmış? 3 tane, 4 tane sesi var. Kutsal alevi var. Hayat tılsımı var. Sözleşme tarifesi var. Bir de şurada etkinlikten alınan doğanın gücü var. Devam edelim. Bu arada bunun bulunduğu loncanın ismi Anonymous. Muhtemelen de birinci olması lazım. Aynen. O iyi. Aktif. Bayağı aktif usuller var ha. Loncalar gayet kalabalık. Şunu kapatalım. Anladım diyelim. Nereden girdi buna, nasıl kapanıyor ya? Kapat şunu ha. Ejderhalarda neleri varmış? Evet, buradan kutsamayı yapmış. Burada yok. Burada setini dizmiş. Müzayededen. Emek vermiş gerçekten. İyi bir karakter yani, öyle söyleyeyim ben size. Boş bir hesap değil. Kanatlarda SS altın kanadı var. Lan bizdeki takılı kanat ne? Aa, ilahi kanat varmış. Dur, ilahi kanatı bir çıkartak ya. Evet, şu anda kendi kanadına geçtik. Şöyle kanatlar diyelim. Ön izleme diyelim. Sapsarı oldu. Ha, bu gold ejderha iyiymiş ya gerçekten. Ciddi derecede çok iyi. Şöyle baktığınız zaman bunun da bir ekran görüntüsünü alayım. Hoşuma gitti. Çok ciddi derecede iyi ama altın ejderhası. Ben bu kanadı hiç görmemiştim. Çok hoşuma gitti gerçekten. Sırf bunun için bu hesap alınır yani. Dönelim yoldaşlara bakalım. Burada balık var bir tane. Şaka yapıyorsun, bu da mı yoldaş? Vay, bunlar yeni yeni şeyler. Bizim sunucuda bile bunlar yok ya. 43 beylik adamlar var ama bize mi gelmedi acaba? <clears throat> İlginç, hoşuma gitti. Bu da güzelmiş. Burada iyi. Bineklere gelelim. İşte bu binek çok iyi arkadaşlar.
Demin gördüm bunu hesaba girerken. Çok hoşuma gitti. Şöyle ön izleme butonuna basalım. Bineği bu. Robotu var. Sandıktan çıkanı var. Wow. Aa, bu daha güzelmiş ya. Lan oğlum bu çocuk hesaba bildiğin para harcamış. Gerçekten hesaba iyi para harcamış. Şunlara baksana. Çok iyi. Ha, bunu biliyorum ama bunun da bir ekran resmini alayım. Bu da güzel. Evet, devam edelim. Kardeşlerime. Panteonlarına bir gelelim bakalım. Panteonlarda da ciddi bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Evet, aynen. Gerekenler yapılmış. Ekipman koleksiyonunu merak etmiyor değilim. Kademe 7'yi 3 yıldız fulllemiş. Güzel. Kademe 8'ini fulllemiş. Kademe 9'unda hala 2 eksik var. Kademe 10 güzel. Kademe 11 iyi. 12 iyi. 13 iyi. 14 iyi. 15 boş. 16 boş herhalde bu takılarda daha gelmediği için. Oymalara gelelim. Oymaların durumu bu arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Durdurun, inceleyin. Zaten semboliklerden hangisinin hangisi olduğunu biliyorsunuz. Kutsal oymalar için de bu şekilde duruş sağlıyorum. Durdurup bakarsınız hangisinin hangisi olduğunu. Yıldızlarına ve seviyesine. Bundan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle geliştirme butonuna geldiğiniz zaman hepsi 27 bandında şu anda. Cevherlerin durumu bu. Sıra sıra geçiyorum ben. Pantol, bot, silahı var. Hepsini güzelce geçtim arkadaşlar bakabilmeniz için. Şimdi ekipman bandı hepsi 17 mi? Hepsi 17 galiba. Evet, hepsini 19 yaptığı var. Silah hariç hepsi 17. Yeniden işledi. Ortalama bandı 1,5 milyon, 2 milyon daha var. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hesap güzel gençler. Yani hesap alınacak hesap. VIP 10 bu arada. 41K yakutu var. 680 elması var. Tekrardan bir depoya girelim. Depoda bir tane kutsal ekipman var fazladan. Fazladan ejder ekipmanı var. Allah Allah. Fazladan ejder ekipmanı var hem de. Vallahi kademe 13 ejder seti var herhalde bunun. Bakın hele bir. Ha yok, set değilmiş. Şöyle aşağı doğru indiğiniz zaman baya bir incik bıncık itemler var arkadaşlar hesapta. Hesap dolu dolu bir hesap ya. Bu hesabın gerçekten daha fiyatını sormadım. Acaba ne kadar isteyecek bu hesaba, çok merak ediyorum. Ama burada da fazladan ekipmanlar var. Parçada ne varmış? Parça da dolu.
Vallahi gençler, şöyle kapatalım ekranı ki böyle yaldır yaldır sapsarı gözüksün hesap. Hesap benim çok hoşuma gitti. Umarım alıcı arkadaş olur da bu hesabı alır. Gerçekten şahane hesap. Kendinize iyi bakın. Talipleri bekliyorum. Bay bay.